Chat bozuk mu? Ben de ilerlemiyor yazmış. Olabilir, bilmiyorum. TikTok'tan mı yayın açsaydım ya? Neyse. Saçımı bugün çok yanlış ayırdığımı düşünüyorum ben. Niye böyle ayırmışım? Yani böyle bir ayırma şekli yok. Arkadaşlar dudak dolgum bu arada benim bayağı gitti ya. Bayağı gitti. Hiç yok. Bak bir daha bak. Bir daha bak dudağım. <laughs> Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Ya. Ya manyak mısın? Şapşal mısın? Niye adamı dövecek gibi bak. <laughs>
Ne bağırıyorsun?
Kız aşk yaşıyor sen de ya. Ne yapsın? <laughs> Yalnızlıktan.
Çok yalnızım.
Şaka yapıyorum. Çok ders çalışıyor sürekli Sude.
Ne bir flört, ne bir günaydın mesajı, ne bir iyi geceler mesajı.
Mutlu musun artık? <laughs>
Oh, tamam, hadi gidelim.
Mutlu musun? <laughs>
Oh ya.
Kanka. Harbiden.
Oo.
Ha?
Ne yazdın? Neden?
Kanka boş ver ya Allah aşkına. Şu
Hadi hesabı isteyen.
Nasıl yani? Bir daha bir soluklan kanka.
Hayır.
Şimdi gel bir Türk kahvesi daha içeyim. Bu soğudu bak bir şey. Bir tane daha içeyim ne olur.
Hayır.
Kanka ne olursun ya. Bir tane daha içeyim ya.
Ne yapacaksın?
Çok seviyorum kanka falan bak.
Yok yok, hadi hesap alabilir miyim?
Aa, baksana köpeğe bak çok tatlı. Bakar mısınız?
Hesap.
Beni gördü mü acaba?
Hesap değil mi?
Yok. Sen böyle mi yaptın?
Yapmak üzereydim.
Ben bir Türk kahvesi alabilir miyim? Sade.
<laughs>
Yine mutsuzum.
Ya kanka saçmalama ya. Bir dakika arkadaşlar.
Köpek gibiyim şu anda.
Bu ne kanka, niye böyle kalkıyor? Arkadaşlar saçımı yanlış mı ayırmışım? Bir bakar mısınız? Bir de sizce dudak dolgumu tekrar yapayım mı? Şu dudak dolgum bayağı bir gitti ya. Tamamen gitti bak. Yok ya, güzel ayırmışım. Fena değil. Ona böyle de. Hah de. <laughs> Aynen de.
Orası neresi ya?
Ezik. <laughs>
Orası neresi?
Ezik de ona. O ne kanka, ben de bilmiyorum ki. Ne ya? Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Neydi o şarkının devamı?
Öyle bir yer yok.
Neydi o şarkının adı?
Hangi şarkı?
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne?
Sesin çok güzel kanka.
Ya kanka yürü yürü. Bu ne ya?
Yok yok, güzel sesi var bu arada.
Nasıl böyle oldu?
Şu an detone oldum. Söyleyeyim mi kanka?
Aha. Aa kalk, tarasan da bir şey değişmez ki. O kadar şey sürdüm biliyor musun? Saçlarımı bu arada aşırı fazla, aşırı fazla bakım yapıyorum. Çok bakım yapıyorum. Kaynak olmalarına rağmen <laughs> şöyle ilgiyi <laughs> göremezsin. Erkek arkadaşından göremezsin.
Çilek yer misin? Çilek yedireyim mi?
<laughs> Bir şey mi isteyeceksin kanka benden?
Hesabı istemeni istiyorum sadece.
Ay Türk kahvesi içeceğiz ya daha. Kanka içelim işte. Arkadaşlar ben Türk kahvesini çok seviyorum. Bir de şu ameliyat olacağım ya ben. Ödül töreninden sonra olacağım. Hemen şu ödül töreni gelsin geçsin de ameliyat olayım diye bakıyorum. Ay çok tatlısın, buraya gel. Ne tatlısın sen. Ya pis pis dediğin şey köpek kanka. Köpek mi alsak ya?
Ben de aynısını almak istiyorum.
Harbi mi? Kanka niye getirmiyorsun?
Kanka yorulur çocuk o kadar yol.
O da doğru. Hür doğdum, hür yaşarım. Söyle devamını.
Kime ne, kime ne? Köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne? Ya bu ayrım yüzümü kilolu gösterdi. <coughs> Yüzümü tombik yaptı biraz.
Barbie bebek gibi hissediyorum şu an. Seni giydirebilir miyim?
<laughs> Giyindim.
Sana ben. Telefonu nasıl tarayacağım kanka?
Ya çünkü ışık çok kötü. Normalde saçlarım
Parka gel.
normalde böyleyim. Ama ışık, şu ışığımız çok kötü. Evet ya, ışık çok iyi. Yok be, göğüs ameliyatı değil. Kilo aldım. O yüzden göğüslerim büyüdü. Yani şimdi BBL olunca, bu arada liposuction olunca vücudum bu sefer çok güzel olacak. Neden? Çünkü kilo aldığım için göğüslerim bu sefer büyüdüğü için güzel olacak yani. Az yemedin sen de yazmış.
Ne dedi?
Sana ne be? Sana ne? Daha nasıl mutlu olalım? Yiyerek mutlu oluyoruz. Yiyip içip alışveriş yapıp iş güç yapıyoruz.
Pankek yiyerek mutlu oluyor.
Yemedik ki hepsinde. Yarısı kaldı. Ay buranın. <laughs> Ne oldu? Teşekkür ederim.
Sağ ol, destek anca gelir zaten.
Ya kanka tamam ya, saçmalama. Hemen geldi işte.
5 dakikada içiyorsun ki kahve.
Hemen içeceğim. Oh çok severim ya. Arkadaşlar yiyip içip zıbarıyoruz da yani. İşimiz gücümüz de bu yani. Bir şekilde döndürüyoruz değil mi ki? Değirmeni döndürüyoruz ki. <laughs> Yiyip içip olduğumuz evde zıbarabiliyoruz yani hala.
Evet arkadaşlar, mesela tatları böyle yiyoruz yiyoruz, sonra Aybüke beni zorla 3 saat yürütüyor. Ta Nişantaşı'ndan Ortaköy'e yürüdük geçen gün.
O psikolojik zorbalığı sosyal medyada boşu boşuna yemiyoruz yani. Tabii ki de bir şeyler kazanıyoruz. Hamdolsun çok şükür ya Rabbim.
Ben kazanmıyorum. Annemden para alıyorum.
<laughs> Sen kazanıyordun ama.
Evet.
Sen ilgilenmiyorsun ki.
Sonra dolandırıldım.
Ne olmuş sesimize? Yayında mı sorun var acaba? Aa. Nasıl? Niye öyle?
Ne olmuş?
Ses erkek gibi diyor.
Ne? Kırıcısın.
Sesimiz bence hiç benzemiyor ya. Ay. Ne? Evet. <laughs> Ne güzel kokuyorsun.
Ya.
Benim Barbie bebeğim.
Hem parfüm hem vücut spreyi ikisi birden sıkıyorum.
Harbi mi?
Evet. Ve kokuları alakasız birbiriyle ama.
Güzel ama. Güzel mixlenmiş. Erkeksiz çok var. Burası da normal. Yani göstereyim mi size? Böyle yani. Böyle mix, karışık. Bir yer yani. Böyle bir yer, ne yapalım? Biz hep buraya geliyoruz da farklı bir yere oturmuş Sude bu sefer.
Şuna bak kanka, nasıl döküldü.
Ha, bayağı taradın ha. Bak 2 saattir saç sürüyorsun kanka.
Senin saçını da öyle taradım, hiç fark etmedim.
Harbi mi?
Senin ama sağ tarafını tarayamadım.
Ben iyi taramıştım. Bakayım yine birbirine girmiş mi?
Ya benim de böyle saçımı... Kanka <laughs> niye sürekli oraya bakıyorsun? <laughs> Benim de böyle saçım kısaltasım falan geliyor. Hatta sarı da yapasım geliyor ama sonra... Niyeyse çok hoşuma gidiyor ya saçlarım.
Çünkü çok güzel.
Güzel yani, böyle hoşuma gidiyor.
Kafandan duman çıkıyor. Kafandan duman çıkıyor.
Çok düşünmekten kafamdan. Ne yap kanka, uyurken bile düşünüyorum ben.
Ha.
Kaygılar, <laughs> endişeler.
Duman çıkıyor.
Ya ışıktan dolayı bu böyle. Gerçekte böyle duruyor mu? Saçım böyle gerçekte böyle kötü duruyor mu?
Orada kötü mü duruyor?
Orada kötü duruyor bak. Böyle böyle falan. Gerçekte de öyle mi?
Kanka arkadan ışık vuruyor ya, o şeyleri, kırıkları falan çok
Onlar yemin et.
<laughs> Hala saç tarıyorum.
Sigara içmiyoruz şu an.
Başka masa içiyor.
Ben başka masadan geliyor. Kafamdaki duman o.
Evet. Anladım ama çaktırmadım.
Saç yağı kullandım, kremi kullandım, saç spreyi kullandım. Ama hava, şimdi şöyle hava inanılmaz rüzgarlıydı. Bir de benim oturduğum yer semt, çok esen bir semt. Sarıyer sağ olsun. Ayaz yani. Oh. Evet, kırıklar, yanıklar var. Ben çünkü kendi saçlarımı kestirmedim. Uzatmak istediğim için. Şurada bak şu an. Şuraya kadar uzamasını bekliyorum. Bunları çıkartmak için. Ama yani böyle uzun saça da alıştım biliyorsunuz. Kısayı beğendiniz mi? Kısa küt saçı ben bayıldım. Yani zaten seviyorum. Kısa halini daha çok seviyorum da. Görüntü olarak. Kullanmak olarak uzun seviyorum. Uzun saçı kullanmayı seviyorum.
İyi yarısını içmişsin.
Al biraz da sen. Niye tipini göstermiyorsun? <laughs>
Arkadaşlar çok kötü bir ışık var burada. O yüzden kenarda kalmayı tercih ediyorum.
Hayır ya senin...
Şuna bak. Şöyle olsun.
Ama harbiden bir şey diyeyim mi? Işık çok böyle bir tuhaf gösteriyor lan bize.
Kanka yarım vuruyor.
Yemin ediyorum senden fark ettim şu an. Ha. Sen bir şey diyeyim mi? Yani burada da bebek gibi görünüyor ama gerçekte Barbie gibi. Bu ışık ne ya böyle? <laughs> Bu ışık niye böyle? <laughs>
Seni öpmek için bahane aramam <laughs> gerekiyor.
Ya aşkım bahaneye gerek yok.
Kanka bak şöyle okey. Şu ışığı kapatınca daha iyi.
Her türlü iyisin. Her türlü giderim var. <laughs> Yine sessiz sorun var ya.
Askerlik yapmış deneyimli. Suriyeliler.
<laughs> Harbiden.
Alalana gidiyorlar.
Ya kanka. Ben diyordum sen bugün hiç espri yapmadın hayır. <laughs>
Çok eğleniyorlar kanka.
Nişantaşı Teşvikiye'de.
Oha.
Benim gözler o kadar bozuk ki şöyle bakıyorum.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum.
Wow.
Çok iyi değil mi kombini? Onu mu diyecektin?
Yok, onu demeyeceğim.
Kızın kombini ha.
Söyleyemeyeceğim bir şey söyleyeceğim.
Görmemiş olabilirim başka bir şeyi.
Yok yok, kız dedim.
Yakınlaştıkça gördüm kızı da. Ay kanka azıcık uyuyayım mı ya? Yayın açalım mı uyurken?
Şey, uyuyanlara hediye atıyorlar ya böyle. Uyandırmak için asla.
<laughs> Horlamamı istiyorsan. <laughs> 3 tane Yunus balığı. Fok balığı mıydı o? Yunus muydu?
Hiç horluyor musun kanka?
Ne? Ne bileyim ben. Nereden bileyim?
Tamam, ben sana söylerim uyuduğumuzda.
Yok ya, niye horlayayım ki? Burun problemim yok yani. Çok böyle yorgun olduğumda olmuyor.
Allah Allah.
Ne olmuş?
Sesiniz şey gibi diyor. Aa, ne var sesinizde kanka? Dur buradan gireyim.
Bir gir bir baksana ne var. Harbiden yani.
Normal.
Hiçbir şey yok ki.
Evet, normal. Allah Allah.
Vallahi kandırıyorsunuz.
Bizim kendi sesimize mi hakaret ettiler acaba?
Ay burası benim çok uykum getiriyor ya.
İçtin mi?
Hmm.
Tamam, hesabı söyleyeyim mi?
Kanka. Ya.
Sakın o cümleyi tamamlama.
Hemen mi ya?
Hemen.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki dünyalar kadar çok seviyorum.